E, Hasan Şaş çok güzel bir şey söylemiş. Galatasaray bir ağaçtır. Barış Alper daldır. Dal kırılır. Ağaca bir şey olmaz abi.
Galatasaray ağaçtır, gerisi daldır. Dallar kırılabilir.
Evet.
Evet. Şöyle, peki diyelim hani olayın reel, duygusal boyutunu bir kenara bırakalım. Sence transferdeki öncelik e, sıralaması değişecek mi? Hani hep söylediğimiz, konuştuğumuz, burada tartıştığımız kaleci, stoper, sağ bek, olursa orta sahaya bir ek. Şimdi mesela Barışsız sen Zaniolo'yla veya iki sol bekle veya zaman zaman Sané, Yunus sağ sol böyle idare edebileceğini, Şampiyonlar Ligi'ni götürebileceğini düşünüyor musun?
Ben oraya oyuncu baktıklarını biliyorum.
Hı.
Yani Barış Alper'in e, takımdan ayrılma ihtimali doğrultusunda oralara bir oyuncu bakıyorlar. Ama yayının başında da söyledim. E, az bir zaman kaldı. Bu işi yapabilirler mi, yapamazlar mı? Çünkü artık e, transfer de öyle çok kolay değil e, Murat. Yani transferin son zamanları geldi. Yani kimse e, değerli oyuncusunu elinden çıkartmak istemiyor.
Yani, trans, yani o daha doğru.
Ligler baş.
Transfer kolay da sana değer yaratacak oyuncu bulmak zor.
Bulmak zor.
Onlar azaldı şu anda piyasada. Evet. Çünkü sezonlar başladı abi.
Yani
Her yerde başladı.
Şimdi Galatasaray'ın artık kaleci alması da çok kolay değil.
şimdi markette ama
Ben sana söyleyeyim.
Serie A'da açtı tabii.
o onlar bir noktaya geldi ya.
Lig başlıyor.